Kumbara patlatma günü. Bum bum bum. Bum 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 bum. Ne var? Kumbaramızı patlatıyoruz. Ne var? Bakayım. Iy. Şimdi büyük sürprize geliyoruz. Tabii kumbarayı ben açmayacağım. Kumbarayı gerçek sahibi açacak. Evet. Az ya da çok. Bakalım ne kadar çıkacak. Eline dikkat et kızım. Elini kesebilir. Şimdi şunu şöyle alalım şuradan. Dur bir saniye. Şunu şöyle alalım şuradan. Evet, buraya dökelim. Hadi bakalım. Dökelim, dökelim, dökelim. Yani bütün paramız bu mu kumbarada? Şimdi paralarımızı bu şekilde ayırdık. Ee, şimdi sayma vakti. Bakalım kaç para çıktı kumbaramızdan. Hadi bakalım. Evet, paramızı saydık. Toplamda çıkan rakamı merak ediyor musunuz? Böyle, böyle. Gördüğünüz gibi. Böyle. Budur. Toplamda çıkan rakam bu. yedi yüz kırk sekiz nokta sıfır dokuz. Evet, bir kumbaranın da sonuna geldik. Belki içinde vardır ümidiyle tekrardan bakalım. Ama maalesef yok. Artık kumbaramız çöp. Yeni bir kumbara almak gerekiyor. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.